Merhaba arkadaşlar, bölüm on iki. Yanımda yine Mustafa var. Bölüm on iki için sizlerle beraberiz. Ee, arkadaşlar normalde biz bölüm on ikiyi çekmiştik. Ee, silmek zorunda kaldık. Sebebini söylemeyeceğim. Ee, arkadaşlar ben söylemeyeceğim sebebini. Ya da söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü on sekiz dakika on beş dakika çekmeme izin veriyor. Ee, o hesabını doğrula diyor. Ben onu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama Mustafa Koray'ım gel Koray abim gelince yapacak. Neyse arkadaşlar, vıdı vıdıyı geçelim. Ee, arkadaşlar ben evimi değiştirdim. Ben evimi değiştirdim arkadaşlar. Lan anam. Köy ha. Korktum. Arkadaşlar ben evimi değiştirdim. Eski evimizi video bir dakika bir dakika.
Bekle abi.
Videolarımızı izlerseniz benim öbür evimizi gör, evimi görürdünüz. Villaydı. Çok güzeldi böyle. Üstünde havuz falan vardı. Arkadaşlar benim sayemde su bastı orayı. Oradan çıktım. Daha doğrusu o bölümü sildim. Yeni bir bölüme başladım arkadaşlar. Şimdi de buradan bir tane köylünün evini çaldım. Bir dakika evimi göstereyim kanka. Sonra sen ne yapacaksan yap. Mustafa var yine biliyorsunuz. Bir dakika. Evimi göstereyim.
Kalenin oradaydı, şuralarda.
Tamam.
Dur, adamlar oraya bir şey yıkmış galiba.
Dur dur. Onu sonra sen yaparsın. Nasıl olsa okul tatil. O yüzden bir sürü çekeriz kanka. Ee, bizim ev neredeydi?
Şu git, şura bak. Git git git. Biraz daha git, kuyuya geç. Kuyuya git.
Ananı.
Bak kuyu. Siktir.
Siketlon.
Yok lan o.
Ha benim ev şura şura. Bak şurada kapıdan gördüm.
Sketlon lan o. Sketlon.
Benim evime biri mi giriyor?
Yok abi, eve gir lan, zombi var. Evde zombi var.
Kanka.
Aa, kırma.
Kırayım da şuraya bir ev yapayım. Aman şey yapayım, ev diyorum. Odun. Yoksa kapıyı açıyorlar, giriyoruz çocukları.
Evet arkadaşlar.
Ee, bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar salak bir tane köylü burayı balkon yapmış. Şuradan gerisi balkondu arkadaşlar. Salak. Ee, şuncacık balkonda da ne yapacaksa balkon. Oğlum niye oturuyorum ben ya? Heh. Balkon şuraya kadardı arkadaşlar. Şu kapıdan e, şu kapıdan şu bir, iki. İkinci chest'e kadardı. Küçücük bir şeydi. Ben arkadaşlar büyüttüm ve burayı odaya haline getirdim.
Ee, sonra arkadaşlar Mustafa'ya veriyorum ve ilerliyoruz. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz derken yani Mustafa'ya vereceğim. Ve gelişmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Bölüm yirmide evimizi değiştireceğiz. Ağaç ev yapacağız. Çok güzel bir şey olur inşallah. Ve bölüm yirmide biraz değişiklikler yapacağız.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Sabahta e, biraz odunla uğraşacağız. E, odun yapacağız, sonra onlardan e, taş aletler falan yapacağız. Odunumuzu alalım. Kıralım. Abi bu köylüler de ölmüyor ya. Lan kuyuya düşecektim. Oo, az kaldı.
Ne?
Kuyuya düşecektim.
Oğlum yavaş. Kanka dikkatli ol kuyuya düşünce.
Yes.
Bu arada arkadaşlar çok güzel bir intro yaptım. Mustafa kanka sen yokken introyu birleştirdim. Poyraz Game yazdım, öbür yazı hiç görünmüyor. Arkadaşlar ama introyu birleştirmeyeceğim intro ile video için. Çok kısa olduğu için ben böyle videoları yükleyeceğim. Kanka konuşmayı unutma.
Evet abi. Oh ya, bugün de çok yorgunum ya.
Ne yorgunsun Mustafa? Üç ders vardı. Allah'ını peygamberini seviyorsun.
Olsun yine de. Ana. Bu ne lan? Obo.
Get lan. Siket.
O ne lan? Oha! Yuh lan o ne? Daha dev gibi bir şey gözüktü.
Ne lan?
Öküz gibi böyle.
Örümcek falandır. Kanka köyü kaybedeyim değil mi?
Yok abi ben bulurum. Chestlerdeki şey, aletler ne oldu?
Öldüm dedim ya.
Ha.
O videoyu şey o aman video diyorum. O bölümü sildim dedim ya.
Anam vallahi köyü kayboldu. Kayboldu köy.
Ne?
Ay bu kayboldu köy. Buldum.
Yalan söyleme lan.
Buldum lan. Anam orada dolu şey varmış. Yemek. Yiyeceğim onları.
Kanka konuş ya. Allah Allah, sıkılıyorum.
Abi ya işimiz var ya. Şu an ben...
Kanka sen bana ver. Kardeşine söyle. Ne diyeceksen. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Mustafa kardeşine bir şey söylemeye gitti. Kardeşi biraz sinirlendiriyor onu. Zaten benim kardeşim ayrı bir arıza olduğu için.
Merhaba çocuklar.
Arkadaşlar Şevval'in sesiydi. Size aldırmayın onu.
Ay, ay çocuklar siz de ona bakın.
Ananız. Ananı sikeyim.
Abi.
Bir ses geliyor. Kanka kardeşim bu arada merhaba çocuklar dedi, haberin olsun. Salak. Hangi orospu çocuğu lan o?
Skeleton.
Ha bizim ev bura kanka.
Sikim köyler çiftleşmiş burada. Ne koyayım senin evde gözü olan bir canavar gördüm. Abi dur şunları çiz.
Bir dakika bir dakika bir dakika kanka.
Tamam.
Bir dakika abi, şurada bir şey var. Dur abi. Şurada bir şey var. Dur.
Arkadaşlar e, bölüm yirmide söylemiştim. İlk başta yine söyleyeceğim. Bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bölüm yirmide ağaç evi yapacağız demiştim. E, bölüm kırkta belki diyorum. E, Survivor diye bir yarışma vardı biliyorsunuz T V ikide. Arkadaşlar ona benzer bir video çekeceğiz. Yani şey bir tane adada ev yapacağız. Orada biraz kendimizi geliştireceğiz. Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar. Deme. Bu pasta nasıl yapılıyormuş la? Ana, üç tane süt. Üç tane süt gerekiyormuş. Çok kolay. Dur şunları bir şey yapalım.
Arkadaşlar e, öbür bölümde ya da bu bölümde e, şey falan yapacağız.
Ben şunları şey yapayım.
Kılıca büyü falan basacağız değil mi kanka?
Evet arkadaşlar.
Tarımla uğraşacağız. Oğlum, ses titriyor.
on yedi tane ekmek koyalım şuraya. Hı hı.
Oo, oğlum bizim nerede kılıcımız oldu?
Ben yaptım. Bunlar çok işe yarayacak. E, en az yanımızda üç dört tane bulunsun. Çünkü canavarla dövüşeceğiz. Az kaldı. Şu baltayı maltayı bırakalım. Bu kapıyı da bırakalım. İki tane şeyimiz var yanımızda.
Aa, arkadaşlar biliyorsunuz bizim eski köyümüzde e, zombiler insanlı köylüleri yemişti. Sonra ben yine e, craft'ine geçip oraya köylü bastım. Yani köylü koydum. Köylü evime geldi. Evime girdi. Köylü yakayım derken evim de yandı. O yüzden arkadaşlar bu eve geçtik. Yani sebebini soracak olursanız.
Ana camımız da var arkadaşlar. Bak. Glass cam. Cam demek. Şuradan bir büyü şey yapalım. Dur. Büyü. Aha. Aha şunu da basalım.
Büyüyeceğim bunu.
Evet. Şunları da bırakalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar akşam olsun, canavarlarla savaşma zamanı geldi. Allah Allah Allah. Dur bu bunlar, bu bunlar ne? E ben bunlardan şey yaptım.
Ben koydum ya.
Ha. Ana on altı varmış la.
Bura benim. Bizim ev.
Ha. Dur ya ben bir şey. Ana. Oğlum ne yaptın lan?
Benim lan.
İnsan korktu.
Oğlum şeye gömdüm. Duvarın içine gömdüm.
Şurada şey olacaktı ama. Aha da orada bak. Bunları alınca ben bunlardan cam yapıyorum.
Hmm.
Nerede lan şerefsiz skeletonu? Skeleton gibi. Oğlum bunlar acayip çiftleşmiş lan.
Amacın ne?
Bu bunlardan cam yapma.
Hı.
Lan hırlama lan. İbne. O yirmi bir tane cam yapacağız. yirmi.
Nasıl çıkacağız buradan gidelim?
Ben çıkarım.
Kanka cam yapınca videomuzu noktalandıralım, tamam mı?
Tamam abi. Bu otuz dokuz tane oldu.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor derseniz e, bu bölümde fazla bir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmıyorsunuz derseniz yorumlarınızın altına yazın. Daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Ve zaten öbür bölüm e, bir tane bölümün misal bu on ikinci bölüm, on üçüncü bölümde bunun devamını çekeceğimiz için yapıyoruz arkadaşlar.
Aa, çiftleşiyorlar. Çiftli. Anam akşam oluyor.
Biraz da kitap okuyun. Biraz şey yapın. Okuma yarışı yapın. Telefonu falan bırakın. Hep telefon oynuyorsunuz bak. Beyniniz yoruyor bak. Tamam mı Raci?
Hı hı.
Biraz sonra bir kitap okuyun ya. Mustafa anladın mı beni?
Hı hı.
Arkadaşlar Mustafa'nın babasıydı. Mustafa'nın babası bu arada profesör. Ereğli'de ne işi var onu anlamadım.
Bunu şuraya atalım. Ne? Ay şundan yirmi tane yaptıydık. Çok işe yarayacak. Altına şu.
Cam yapacağız arkadaşlar.
Hem otuz sekiz tane. Pepper.
Şeylere büyü basmayacağız mı?
Pepper.
Kılıçlara.
Kılıç mı?
Hı hı.
Daha basmayız. Ya basamayız yani.
Kanka camları yaptın mı?
Abi daha olmadı ya.
Yapılıyor.
İki tane oldu. Onlardan ne yapalım?
Kanka camı da yaptıysan videomuzu noktalandıralım.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.
Arkadaşlar videomuzu noktalandıralım. Zaten bölüm on üçte yine tekrar görüşeceğiz sizlerle. Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atarsanız veya beğenirseniz, yorumların yorumlar yazarsınız, izlerseniz ve en çok da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi tatiller bu arada, okullar kapandı çünkü. altı günlük tatil için.